Ankara'nın yükselen değeri Tulumtaş'ta Rast Grup güvencesiyle yeni bir yaşam kuruluyor. Kaliteli yaşam sunan mimarisiyle evinizde aradığınız konfor sizinle. Kaçırılmayacak fırsatlarla Ferce Tulumtaş sizi bekliyor.
Şöyle söyleyeyim, e, ilk yarı gerçekten takım son bir hazırlık maçı oynamıştık Konyaspor'la. Orada hiç iyi görüntü vermemiştik. O bizi biraz endişelendirdi bu maçtan önce ama e, takımın ilk yarı gerçekten kampta gördüğümüz, e, çalıştığımız, her parçayı doğru oynayan bir görüntü verdi. O bizi çok mutlu etti. Ama e, ikinci yarıdaki oyun fizik kalitemiz maalesef daha hazır olmadığı için çok e, aramıza çok yeni oyuncu katıldı, geç gelen oyuncular oldu. Kampın içinde sakatlık geçirip e, Covid problemi yaşayan oyuncularımız oldu. O yüzden e, fizik olarak yüzde yüz olmadığımız için ikinci yarıda biraz beklemeyi tercih ettik. Yani biz Alanyaspor olarak tabii ki maçları böyle bitirmeyi, bitiremeyiz. Bizim e, farklı bir misyonumuz var. E, ama ilk yarıdaki oyunu e, yetmiş dakikaya, seksen dakikaya yayabilirsek yine bu sene e, rekabetçi, e, marka değeri yüksek bir Alanyaspor izleyenlere e, izleteceğiz diye düşünüyoruz. İlk yarıdaki oyun için, reaksiyon için oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Yo, daha e, hedef konuşmadık. Şu an e, bu kadar değişimin üstüne hedef koymak zaten biraz hayalcilik olur. E, şu an hani böyle zirveyi zorlayacağız falan demek bizim için e, hayalperestlik olur ve de e, beklentileri yükseltiriz. E, bunu yapmaya hiç ihtiyacımız yok. İşte lehimize olan bir durum değil. Amacımız dediğimiz gibi e, yeni gelen oyunculardan sonra e, özellikle milli aradan sonra daha bir takım olup fiziksel olarak yüzde yüze yaklaşıp ondan sonra oynayacağımız güçlü oyunu gördükten sonra ona göre hedef koyabiliriz. Ama şu anki e, bu takımın hedef koyacak e, bir durumu yok. Tamam. İyi akşamlar. Teşekkürler.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil.
Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Değerlendirme önce her zaman klasik olduğu üzere en azından kendi adıma öncesi ne oldu ve sonrası maç içi. Şöyle e, esas itibariyle hani başlangıç maçı e, olması itibariyle bizim adımıza da tahmin ediyorum ki rakibimiz adına da şanssız bir eşleşme oldu. Tam bir şeyleri oturtma, e, başlarken bir şeyleri oturtma halindeyken ligin e, bizim adımıza söylemem gerekirse ligin e, geçen sezondan beri en organize takımlarından saha içindeki yerleşmesi, ne yaptığını bilen, saha içinde e, top rakipteyken yüksek şiddette baskı uygulayabilen, top kendisine geçtiği zaman sahanın bütününü kullanabilen, pozisyon yerleşimini e, büyük ölçüde tamamlamış, topun akışını hiç bir takımla oynayacaktık. Dolayısıyla maç öncesi bizim için e, zorluk derecesini bu anlamda arttırıyordu. E, henüz Alanya seviyesinde değiliz. Özellikle saha içi organizasyonda, pozisyondan pozisyona geçişte de pozisyon bulmada da Alanyaspor kadar değiliz. O bir gerçek. Maç öncesi de bize iki takım analizi yapıldığı zaman bize en üstün tarafları da e, burası gözüküyordu. Bununla beraber özellikle bizim kendi adımıza üstün olduğumuz yerlerden bir tanesi e, oyuncu kalitemiz, yüksek oyuncu kalitesi, e, maçın sonucuna etki edecek oyuncuların çok fazla olması, Alanya kadar olmasa da oyun organizasyonumuzun ve rakiplerin zaaflarına doğru özellikle odaklanma e, gücümüz ve yeteneğimiz bize avantaj sağlıyordu. Ancak ilk yarıda özellikle bu anlamda e, doğru yaptığımız söylenemez. E, hızlı ve sabırsız hızlı oyun merakı, isteği, arzusu, bir an evvel skor bulma özellikle arzusu. Alanyaspor'un da fiziksel olarak ve enerjisinin yüksek olduğu, fiziksel olarak güçlü, enerjisinin yüksek olduğu anlarda oyunda sürekli saha içinde yerleşerek bizim top, sabırsız ve acele top kayıplarıyla beraber verdiğimiz toplardan sonra bizi daha fazla koşturdular. Oyunu kontrol ettiler. Bir frikik golü de öne geçmeye başladıktan sonra bu oyunlarını sürdürmek için hem moral hem de daha fazla alan kazanmaya başladılar. Çünkü davranış biçimimiz daha da E, kontrolsüz olmaya başladı. Nispeten cılız ataklar yaptık. E, ancak oyunun kontrolünü ele alacak, gücümüzü hissettirecek e, bir oyun oynadığımız söylenemez. Maçı genel olarak söylemek gerekirse ilk yarıdaki halimizle kaybettik. İkinci yarı aslında olması gereken, ol-, olacak, o, nasıl söyleyelim, beklenenler olmaya başladı. Hem saha içi yerleşim, hem topun akışı, hem biraz daha oyunun yönünü çevirmeye başlamamız, doğru bir şekilde çevirmeye başlamamız, topun daha fazla bizde kalmasına, bununla beraber baskımızın artmasına, aynı zamanda da pozisyonların arka arkaya gelmesine neden oldu bizim adımıza. Hani biraz abartarak söylemek, abartı mı bilmiyorum ama sayısız diyebileceğim fırsat yakaladık. Ancak vuruşlarla ilgili de şikayet etmenin bir anlamı yok. Vuruşlar da kötü vuruşlar değildi. Ne Leo'nun kafası, ne Kayıskara'nın vuruşu, ne Yusuf'un vuruşu, ne ilk yarıda Edi'nin vuruşu. Burada en önemli faktör Serkan faktörü ortaya çıktı. Hakikaten çok üst düzey bir oyun ortaya koydu. İkinci yarıda pek çok şeyi yaptık, pek çok şeyi denedik. Doğru anlamda da doğru işler yapmaya başladık. Ancak bu Alanya duvarını geçmeye, önce eşitlik sağlamaya, sonra da geçmeye e, fayda sağlamadı. Maçla ilgili bütün genel düşüncelerim bunlar. Şu anda dört tane forvet oyuncumuz var elimizde. Yani bugünkü oyuna bakarak bunu söylemek tabii e, çok doğru olmayabilir. E, ama benim e, yani hem takım hem oyun hem aynı zamanda da bu hayatın içinde, bu hayatın içinde özellikle bu futbol dünyasının içindeki halimle ilgili tarafına bakarsanız ben ikinci yarıdaki oyunumuzun bu oyun gücünün etrafında dönme halimiz olursa bugünkü oyuncularımızla da hem çok sayıda galibiyet hem de yeteri kadar gol bulacağımızı düşünüyorum. Evet.
Başka soru var mı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.